Evet, bugün aktivite olarak çok değişik bir şey yapacağız. Bu yumurta kutusundan saksı yapacağız. Öncelikle akrilik boyayla boyayacağız. Daha sonra buralara
Baba ben buralara unicorn sticker yapıştıracağım.
olabilir topraklarla kaplayacağız ve içine tohum atacağız. Atacağımız tohum da bu.
Gündüz sefası.
Gündüz sefası atacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi boyamaya başladık. Devam ediyoruz.
Aslında ben gelincik çiçeğe bakıyordum. Gelincik çiçekleri pahalı olduğu için 4 liraymış. Benim de 3 liram vardı. Ben de bunu aldım.
Evet. Boyayalım bakalım. Akrilik boya hem eğlenceli hem de çok güzel bir boya. Diğer boyalar gibi değil. Mesela sulu boya da güzel ama akrilik boyayla boyamak daha güzel değil mi?
Evet, çok daha zevkli.
Biraz pahalı, biraz tabii kaliteli olduğu için.
Bayağı kaliteli ve çok güzel bir renk aldı babam.
Biz genelde tahta boyamak için kullanıyoruz ama bunları ahşap, tahta.
Elim boya oldu.
Bakalım bu bir anda yumurta kabından aklımıza bir anda esti yapalım diye.
Babamın fikri.
Nasıl olacak bakalım. Ama çiçek dikme fikri senden çıkmıştı.
Evet, benden çıktı.
O yüzden ikimizin fikri.
Bu tohumu almasaydım sanırım hiç böyle bir video çekemeyecektim.
Evet.
Bir de tohum şeyi vardı. Tohum büyütme ilacı. O bayağı pahalıydı. 5 lira. <laughs> Ya da 10 liraydı, hatırlamıyorum. Pijamaydı.
Bakalım.
Elim boya oluyor. Arkadaşlar şimdi ön yüzünü boyadık babamla biz.
Ön yüzünü göstersene bir.
Ay. Ay yapışmış.
Toprak yapacağımız yerleri boyamadık sadece.
Evet, şuralara yap.
Diğer tarafları boyadık. Şimdi de arkasını boyayacağız. Aslında arkasını boyamaya gerek yoktu ama gene de güzel olsun diye. Ama boyamak çok güzel. Tam bir stres atma aracı.
Evet.
Canınız sıkıldığınızda, bak benden size tavsiye, paranız varsa tabii, maddi sıkıntı çekip aynı zamanda bununla uğraşmak isterseniz daha da fazla sıkıntıya düşebilirsiniz ama bu boyaları alıp stres atmak isterseniz, alabiliyorsanız bence sinirlendiğinizde en güzel stres atma aracı. Harika. Nereden aldığımızı sorarsanız sır diyormuşum. Arayın, arayın bulursunuz.
Olmaz. Yani.
Zaten direkt olarak çıkacaktır.
Cadence diye yazılıyor. Onların bayilerini alabilirsiniz. Sedence mı? Nasıl okunuyor? Cadence. Nasıl okunur İngilizce?
Zaten nereden yazıyor? Burada yazıyor değil mi?
Dance. Cadence. Ha, Cadence. Evet, olabilir. Hadi devam et.
Hayır. Aynen Kadens.
Cadence. Lavanta rengiymiş bu. Gerçekten lavanta. Isparta'nın da lavanta bahçeleri çok güzeldir bu arada.
Şu bizim karşımızda da Lavanta Konakları diye bir yer var.
10.
İsmini o kadar saçma yazmışlar ki. Lavanta sevgili bilmem bir şey.
Boş boş. Boş ver.
Bir de onlar yaparken inşaatı hem sevmediğimiz adamlardı. Yani babam hoşlan.
Boyama devam et.
Evet.
Biraz dedikodu yaptı da orayı kestik.
Bizim klimalarımızı patlattığını söyleyelim sadece.
Boş ver. Evet.
Bayağı güzel. Şuralarını boyamayacağım.
Niye? Bence boyayalım.
Hayır ya.
Tamamen mor olmasın mı? O zaman burası eksik, burası eksik olacak.
Sadece hayır, sadece burası.
İyi, tamam, sen nasıl istiyorsun öyle.
Boyayı harcamak <laughs> istemiyorum çünkü çok güzel bir renk. Çalkalayayım değil mi? Niye çalkalanmıyor?
Hızlı yapman lazım. Ver bakayım. Bak sesi duyacaksın. Çık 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 sesini duyacaksın. Bakın arkadaşlar. <laughs> Biraz. Bak gördün mü? Pıt diye düştü. Devam.
Çok sıktın baba, çok sıktın.
Neyse onu da bitir. Ondan sonra şeye geçelim.
Ben mi sıktım sen mi?
Sen sıktın tabii ki de.
<laughs>
Ha, buralarda şöyle çarpı çarpı şöyle tek çizgi çekerek geçebilirsin boş kalmasın diye. Fazlaysa. Fazla geldiyse o. Bura bittikten sonra hani şöyle yapabilirsin. Şöyle çizgi çekerek.
Aynen. Ama onu küçükle yapmamız lazım.
Yok, onunla da yapabilirsin.
Su gelmiştir inşallah.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi şöyle boyadık.
Ay.
Arkasında bu şekilde yaptık. Böyle çizgilerle süsledik.
Ben küçük şeyin ucunu sildim babi.
Şimdi de toprak koyma aşamasına geçeceğiz. Hadi bakalım başla. Bardakla eşit miktarda alacağız.
Bu ne ya?
Bu da toprak değil mi? Bu ne?
Bu da toprak.
Tam şundan al.
Bu şey neydi, gübre.
Ha, solucan gübresi mi?
Hı hı.
Ha tamam, o zaman ondan yap. Yetecek mi o? Bakayım.
Bayağı var.
Tamam, sadece bir bardak al, birine boşalt, tamam mı? Yere dökme.
Çok gitti ya.
Nereden dolanıyorsun? Sanki bahçeye gidiyorsun ya. Şuradan al hemen boşalt.
Hı.
Boyaya gelmesin diye çaba sarf ediyorum.
Tamam bir şey olmaz. Evet. Yap yap yap. Tamam.
Yok artık.
Güzel güzel. Sen yap. En son düzenlemesini yaparız. Hadi sen dökme işlemini bitir hemen.
Bak rastgele yaparsam kötü olur, haberin olsun.
Rastgele değil işte. Eşit miktarda dök. Daha sonra düzenleriz. Heh.
Az koyayım yetsin.
Hı, zaten az koy. Çok fazlaya gerek yok. Bir tane tohum atacağız içine sadece.
Hepsinin içinde sadece bir tane tohum. Evet arkadaşlar, şimdi bana sinir olmuşsunuzdur kesin yavaş yapıyorum diye ama
Buraya atlayalım o zaman, dur. En son bitmiş halini yapalım. Evet, toprağımızı koyduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi solucan gübresi atıyoruz üstüne biraz da.
annem aldı bu gübreyi şoktan, ucuzdu sanırım.
Yani aslında bunlara solucan gübresi atmaya bence gerek yok ama gene de elimizde olduğu için atalım. Şeyi de batırdı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Neyse olsun.
Kuruyunca şey yaparız. Bu düşecek, haberin olsun baba.
Şunları kaydır biraz. <coughs> Şükür. <clears throat> Evet.
Azıcık daha dökeyim şuna.
Tamam, şimdi tohumları yapmaya başla.
Bir dakika baba, sana belki dışına dökeceğim. Tamam.
Tamam, şimdi tohumları at.
Ama tohumları açması o kadar sıkıntı ki.
Evet.
Tohumlar iyi ki büyük. Ben diğerinde küçük tohum almışım. O kadar sıkıntı yaşadım ki.
Tamam, hadi birer tane at. Avucuna al. Birer tane mi atalım? Bir tane yeter değil mi? Tamam, tohumlarımızı da dikiyoruz. Ver bakayım. Şöyle at birer tane. Sonra bastır.
Ne yaptım değil mi?
Tamam.
Tohumların niye rengi değişik acaba?
Evet. Kaç tane kaldı?
Büyüyünce
Son iki mi? Şu orta tarafa diktin mi?
evet diktim onu.
Tamam. Bitir. Dikmediğin yer kalmasın. Sonra diktik mi dikmedik mi? Gel sonra kontrol edebiliriz.
Şuraya dikmedik.
Tamam, iyi hadi.
Şuraya dikelim. Şu an şuraya. Bir de şuraya.
Heh.
Tamam.
Tamam, şimdi can suyu getir.
Hala bir sürü var.
O şey fısfısla sıkalım.
Evet. Ama fısfısının içinde
Şimdi de can suyumuzu döküyoruz. İleriden püskürt. Tam öyle yapmana gerek yok. İleriden püskürt.
Neyse. Tamam. Gayet başarılı. Sırayla git bak, atlayacaksın. Ha. Tamam. Tamam. İşte gördüğünüz gibi kendimiz yaptığımız saksımız hazır. 3, 6, 9, 12, 15 tane. Zaten 15 yumurta. 15 tane çiçek çıkacak. Çıktığında da belki videosunu paylaşırız.
Evet.